Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Gene bir Avrupa seyahatinde sizlerle birlikteyiz. Şu anda Ağustos'un 14'ü. Yarın İstanbul'a gidiyoruz. Çünkü ayın 16'sında uçuşumuz var Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan. Şimdi tekrardan inşallah dolu dolu bir 8 gün geçireceğiz. Onları da tek tek vloglamaya çalışacağım. Bu sefer çocuklarla beraber kalabalık gidiyoruz. İlerleyen günlerde görüşürüz tekrar. Herkese günaydın. Biz İstanbul'a doğru yola çıktık. Gökyüzünün güzelliği. Çok fazla sıcağa kalmayalım diye erken çıktık. 5.30 gibi. Değil mi? 5.30 muydu? Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Benelux Paris turuna gidiyoruz. Yarın sabah uçağımız. O yüzden bir gün erken gidiyoruz. Şimdi yoldayız. Evet, herkese günaydın. Biz şimdi havalimanına geldik.
Günaydın.
Çocuklar <laughs> evet heyecanlılar.
Çocuk ama.
Saat 9.45'te uçuşumuz. Brüksel'e uçuyoruz. Oradan da gezimiz başlıyor. Evet, şimdi inişe geçtik. Hava biraz kapalı. Biz yavaş yavaş iniyoruz.
Nerede kapatacağım bilmiyorum.
Merhaba deyin.
Selam.
Evet, şimdi havalimanından indik. Bizi puslu bir Belçika havası karşıladı. Rüzgarlı. Ankara ve İstanbul çok sıcaktı ama şu anda gayet güzel bir hava var. Yağmur da yağmış herhalde. Şimdi Lahey'e gidiyoruz ve Rotterdam'a gidiyoruz. Nasılsın?
İyiyim.
Yoruldun mu?
Biraz.
Ekibin diğer kısmı da burada. <laughs> Evet, şimdi biraz yolumuz var galiba, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi Rotterdam'dayız. Erasmus Köprüsü'nün orada. Böyle ufak bir mola verdik. Şimdi resim çekelim diye. Bayağı da rüzgarlı. Çok esiyor.
Köprünün kenarındayız. Yani köprünün yakınında duruyoruz şu anda. Kuğuya benzetmişler. Ama çok rüzgarlı. Evet, aile fertleri burada ama herkes dondu.
Taraf.
Çektim.
Anne telefonu çeker misin?
Kalem çektim.
Çekerim aşkım.
Kalem
Evinizde böyle yamuk durmuyorsunuz tabii, düz evlerin içerisi. 100 metrekare bir alan. İlk giriş katında salonu, açık mutfağı mevcut. Üst katlarda yatak odaları, banyoları var. Ama hani bu kıyıları, köşeleri çok kullanamadıklarından dolayı oturum alanları da 75 metrekare içerisi.
Kübik evler. Şimdi de indik kübik evlerin oraya doğru gidiyoruz. Ya gerçekten mimari yapılar çok güzel. Çok beğendim ve onlarca bisiklet, 20 milyon bisiklet varmış. Bu da kalem bina. Kalem şeklinde bina. Şimdi rüzgar biraz daha dindi. Çok güzel.
Evin içine girmeye geldik. Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Sen burada yaşar mıydın?
Küp evlerin buradayız şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi Lahey'e geldik. Bugün biraz hızlı bir gezi oluyor. Saat 4'ten beri de ayaktayız. Hepimiz çok yorgunuz. Şimdi burada yarım saatlik bir molamız var. Burayı da turladıktan sonra otelimize doğru yola çıkacağız. Dinleneceğiz artık bugün. Daha sonra yarın biraz daha enerjik bir şekilde Volendam'a doğru yola çıkacağız. Caddeler temiz, klasik Avrupa. Düzen, tertip gayet iyi bir yer gördüğümüz kadarıyla. Evet, en ünlü pasaja doğru şimdi yola çıktık. Orayı bir turlayalım.
Dünya ünlü markalar varmış.
Oy çok soğuk. Eski vallahi. Çok güzel değil mi anne?
Evet anneciğim, bak yukarıya. Derli toplu. Evet, şimdi parlamento binasının oraya geldik. Çok güzel. Bayıldım şu çiçeklere.
Ya ben şuna bayıldım.
Hangisi? Evet aşkım, çok güzel. Gerçekten çok görkemli. Burada şimdi güneş açtı. Bir krokimiz var burada. Ve buradan artık otele doğru gidiyoruz. Aç hadi.
Dur dur dur.
Tabii bir tane.
Ben okuttum. Oy vay be. Aşırı iyi.
Evet, odamıza geldik. Odamız aile odası.
Aşırı iyi.
Gerçekten çok geniş.
Aşırı iyi değil mi arkadaşlar?
Kapıyı tutsana anneciğim, ben şöyle. Evet. Gerçekten normalde küçük oluyor. Ama bize burada aile odası verdiler. Gayet geniş bir oda. Şimdi biz otelden çıktık. Otelimizin hemen yakınında bir süpermarket olduğunu söyledi rehberimiz. Yürüyoruz yalnız.
Dikkat et.
Yani klasik şeyi söyleyeceğim ama buralarda yaşanır. Yani mükemmel, sakin, evler harika.
Şimdi ben fotoğraf çekeceğim.
Dönüşte de çekeceğim. Böyle şeyler var, tramvay yolları var.
Göl var.
Mükemmel ya. Yani ha, göl de varmış.
Göl var.
Aynen. Şimdi süpermarkete doğru yürüyoruz. Bu akşam biz çok yorulduk. Diğer yönle gittiğimizde, otelden çıktığımızda orada restoranlar varmış ama oraya kadar yürümek istemedik. Çocuklar da yoruldu. Artık bir duş alıp yatmayı planlıyoruz. Yarın çünkü bayağı yoğun gene bir programımız var ve güzel yerlere gideceğiz.
Belki daha fazla.
Herhalde süpermarkette şurada. Burada da küçük bir gölet varmış bu arada. Çok güzel yerlerde yaşıyor insanlar. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama gerçekten çok güzel yerlerde yemyeşil doğayı korumuşlar.
Merkezi bir yerde
Evet, Amsterdam'a yaklaşık 25 kilometre falan uzaklıktayız. Bakın otelimiz de butik bir otel. Güzel, temiz. 2 gün burada kalacağız. Evet, süpermarkete gittik biraz evvel. Yiyecek restoran aradık ama bulamadık. Onları tam tersi tarafta kaldı galiba. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Bugünü bu şekilde bitirdik. Yarın yeni bir günde tekrar başlarız.